Aşkım ilkim sensin.
Ay merhaba. O merhabayı alır.
Evet. <laughs> Bir falan. Ama mesela erkeklerde o yok.
Duruyorsun.
Küçüklükten beri çok rahat yaşıyorlar. O yüzden beyinlerinin yalan kısmı belli bir yaştan sonra geliştiği için kadınlara göre aslında daha şeyler.
Anne ben çıkıyorum.
Yakalanıyorlar direkt bir kere. Yalan söyleseler bile yakalanıyorlar.
Basıyorsun sallanıyor.
Girdim hocam ben.
Evet şimdi kayda girdiysen şimdi başlayın bence.
Merhaba ben Thinkywinky.
Merhabalar ben de Dipsy. Maskara kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz
Klişe. Klişe yalanlar.
erkeklerin klişe yalanları.
Başla sen bakalım ben getireceğim sonra.
Başlayalım. Ne var? Ha. Aşkım ilkim sensin var.
Ee, çok farklısın var.
Evet.
Bence de kadınların yani.
Ama erkeklerde de var işte.
Var. Bağlanması için kadının böyle bir manevra yapan da var.
O evliliğe gitmiyor mu?
Hayır be. E, bağlanıp sonra bırakma çabasındalar.
Bence öyle.
Neyse başka ne var?
Ha, arka taraftan arkadaşımızın söylediği var bir tane. Bu mekana ilk defa seni getiriyorumlar.
Aşkım ilk defa buraya seninle geliyorum.
Aynen, agalarlayız. <laughs> Yemin ederim kız yok falan.
Okey falan oynuyoruz yani.
Aynen.
Ya sadece kahveye gideceğim.
Sadece.
Erkekler bence yalan söylemez ya. Yani yalan söylemeye sürüklenir sadece.
Tabii canım onaylan.
Sütten çıkmış ak kaşıklar.
Ufak tefek pembe yalanlar bence onlar da yani.
Örnek ver bakalım Damla Bey.
Mesela şimdi şöyle söyleyeyim. Birisi bir kadın bir erkeği çok kısıtlıyor.
Hı hı.
Evet.
Tamam başka bir kız arkadaşıyla muhabbet etmek istemiyor. O ortamda da başka bir kız arkadaşı var ama okey deyim diyor. Bu bence pembe bir yalan.
Ama şimdi kadınlar da bir kadından bir şey hissetmediği sürece bu baskıyı bir erkeğe
Yanlış bir şey de yapmıyor.
Evet.
kurmuyor ki.
Evet.
Hani siz nasıl erkekler olarak bir şey hissediyorsunuz ve bizi uyarıyorsunuz? Biz de bir şey hissedip sizi uyarıyoruz.
Evet.
Ama siz bunu anlamıyorsunuz.
Mesela bir kadın her kadına karşı
Ama kadınlar uyarmıyor işte kısıtlıyor.
Ay
Öyle de bir muhabbet var
kısıtlayacak tabii ki.
lütfen.
Hakan.
Tamam ama demek istediği şey hem cinslerinin nasıl birisi olduğunu tahmin ederek bunu yapıyorum diyor.
Gözünden tanırsın zaten. Ya bak kadını, <laughs> kadının düşmanı kadındır diye dün isyan ettim. Şimdi dediğimiz şeye bak.
Evet.
<laughs> Bizimki de ayrı bir ironi. Ya şimdi her kadından kıskanmaz ya bazı kadınlar.
Evet.
Ama bir kadın gelir mesela, bir konuşma stili vardır yani. Biri gelir biraderim falan der. Diğeri gelir ay merhaba. O merhabayı alır.
Evet. Bir falan.
Sizin korkular ondan herhalde anladığım kadarıyla değil mi?
Ya korku değil.
Korku falan değil.
Korku korku.
Beni kaybeden zaten kaybetmiştir.
Abi ne alaka?
Mesela artık şey de var. E, me- bir mekana gidiyoruz. Yanımızda otomatikman erkek geliyor hani korunma tarzında görünmek için.
Dün yaşandı. Merhaba. Seni seviyorum.
Abi yanımızda kadınlar oturuyor ve bizim yanımızdaki erkeğe sarkıyorlar. Bize hiçbir şekilde bir sarkıntılık olmadı. Yanımızdaki erkeğe sarktı mesela.
Ya ve ben e, istediğim mekana gidemedim. <laughs> Çok borazan dırzo tipler olduğu için. Ama dün tacize uğradı <laughs> erkek arkadaşım.
Mesela erkekler de tacize uğruyor.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü?
Mesela erkekler buna sadece kadın gözüyle bakıyorlar.
Bir de mekandan çıktığımızda söyledi. Saç baş yolmayalım diye geri dönüyorduk mekana.
Evet kavga çıkartılmış. Biz aynı şeyi yaşasak adamı orada pert ederlerdi yani. Haksız mıyım? Erkekler?
Erkek tacize uğramaz bence ya.
Ya.
Uğrarsa da zoruna gitmez bence. O anda o
Ya tabii
Teşekkür ederim.
Her an tacize uğrayabiliriz falan.
ki de. Egosunu okşuyor.
Hayır hayır erkek kabul ettiği için o yüzden şeye girmiyor. Aa bu da cepte durur falan, yedekte kalsın kullanırız falan hesabı.
Deme öyle.
Aa yapma.
Deme öyle dün yaşadım zaten benim hayatım.
Ben kendimi kötü hissetmiştim. Birinde çekim yaparken bir mekanda bu tarz bir şey olmuştu. Kendimi kötü hissetmiştim ya.
Enes öyle bir adam değil. Bahsettiğimiz türlerden değil.
Ne yapayım?
Sadece agalarla <laughs> çıkıyorum diye yalan söyleyen bir arkadaş.
Evet burada.
Peki senin başka söylediğin bir yalan var mı? En masumumuz sen misin bakalım?
Şey. Ben şey ben yalan söylemem değil mi?
Ben yalan söylemem ki ya.
Yalan söylemezsin ama agalarla örneğini sen verdin.
Söyler miyim? Bilmiyorum söylemem ya. Ama agalarım söylüyor onu ben oradan esinleniyorum yani.
Artık erkek kumalarımıza da güven yok.
Kimseye güvenimiz kalmadı.
Bence en büyük yalan yalan söylemem ya.
O da olabilir.
İşte bu evet. Şey ben asla yalan söylemem değil mi?
Bir
Öyle bir şey yok.
Mesela Instagram takipçi konusu soruyor mesela atıyorum birisi bu kim diyor. Aa Ankara'dan kuzenimin arkadaşı çok samimiyiz ama alakası yok. Güzel kız kaçırmayalım.
Ay yapma onu çok yaşadım. Kandırılmışım.
Bir de şey oluyor ya e, bir kızı gösteriyorsun. Aa o kız benim kardeşim gibi ama kardeşi bir gör utanmasa yüzüne osuracak
Aynen.
Şey var
yani.
Allah'tan utanıyor.
ya kardeş ayağı şey ayağı yani beef orada.
Evet. Kardeş ayağı fazla gerek yok kardeşi. Var mı?
Bir de aynı ortama girerler işte ay kedi olalı bir fare tuttum diye övünür övünür ama sana suratı o kızın arkadaşın.
Hı hı.
E normalde işte bizim çocuk da hiç kimseyle öyle değildir diye böyle bir bakar. Fesat, Nemrut. Erkek arkadaşlarını, kız arkadaşlarını sevmiyoruz. Sevmeyeceğiz de. Yok abilik taslıyormuş, yok bilmem neymiş. Kardeşim ben geldim, çık git hayatımdan artık.
Hadi naş. Gerek yok yani. Mesela en basiti.
Şey var. Bir ortamdasınız. Erkeğin kız arkadaşıyla tanışmaya gidiyorsunuz sevgilinizin. Abi bir anda adam sizi unutuyor kadın olarak.
Ya anılarından, anılarından bahsediyor bir yandan.
Arkadaşına odaklanıyor. Evet, böyle anlatıyor falan böyle. Geçmişini anlatıyor erkek. Bana ne be? Bana niye oturup anlatıyorsun?
Ay hatırlıyor musun işte şu arabadaydık sen benim yan koltuğumda ama ben orada oturuyorum dımdızlak bakıyorum konu bana gelecek mi falan diye. Sonra ay sen nasılsın? Şimdi mi aklına geldim?
Ama bazen işte o sen bile bu kelimesine gidiyor. Bununla mesela, onunla mesela diye şeye düşüyor.
Nasıl? Açsana.
Mesela sen diye hitap ederken arkadaşına bir şey anlatırken seni gösterirken bu mesela diyor. Bu olarak işaret.
Evet bu bu da kötü.
O da çok oluyor.
Bilmiyorum.
Ben çok yaptım herhalde.
Sizin söylediğiniz yalanlar yok mu?
Masum biri değilmiş.
Arka tarafta bir sürü erkek var.
Biz yalan söylemeye çalışıyoruz, söyleyemiyoruz. Bitiyor orada yarıda kesiliyor.
Hakan bence konuşmasın.
Yalan söylemiyoruz. Yalan söylemiyoruz yani.
Bununla ilgili çok güzel bir video izlemiştim.
Hakan sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Hakan Hakan'ın sevgilisi burada şu an.
Hakan konuşamıyor şu anda. Bakışlara bak.
İstese söyler de.
Söylüyordur ya.
Söyleyemiyormuşçasına.
Hakan bir Yusuf Yusuf. Gözlerin ne oldu?
Neyse tamam gündem Hakan değil.
Ama şimdi erkeklerin söylediği yalanlar bazen kadınlar söylediğinde mesela er,
Kadınların söylediği yalanları ortaya çıkartabiliriz, söyleriz yani. Söyleme sebeplerimiz de var.
hayır. Demek istediğim şu. Şimdi ben söylediğimde mesela çok tepki gösteriyorsun ama sen söylediğinde ya ne alakası var gerizekalı mısın?
Tabii ki de.
Laiklik falan. Onlar da çıkıyor.
Benim best friend'im mesela yalan söyleyebilir. Ama sevgilisi ona söylediğini yakalarsam ki sevgilisi de benim çok yakın bir arkadaşım.
En yakın arkadaş.
Hayatını bitiririm onun. Çünkü kadınım.
Kadınlar kapatılsın.
Aa.
Erkolar bitsin bence.
Ama bir şey söyleyeceğim ben. Şimdi bir kadınla bir erkek arkadaşını sevgilisiyle tanıştırdığı zaman kö- aynı tepkiyi aldığında erkeğe şey diyor bu öküz, medeniyetsiz gibi bakılıyor.
Evet.
Çünkü öyle. <laughs> Katılıyorum.
Erkekler savunsanıza kendinizi.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum şahsen.
Hakan hala ağzını açmıyor.
Bir de şey var. Burhan az önce dedi ya erkekler yalan söyleyemiyor diye. Şöyle bir konu da var. Şimdi bu adamlar küçüklükten belli az çok da olsa rahat yetişmişler. İşte açık saçık fotoğraflar, e, aile karşısında.
Neremiz konuşuyoruz ya?
Neremiz
Küçüklükten bahsediyorum be sanki bebeklikten itibaren erkek olduğunuz için.
Ha. Ha. Ha, göster amcalara pipini falan tarzı.
Aynen o şey.
Evet. O konuya sonra geleceğiz.
<laughs> Ben o kadar açmak istememiştim. O yüzden de hani yalan söyleme içgüdüleri kadınlara göre gelişmiyor. Biz küçüklükten beri baskı gören insanlarız. Nereye gittin? Ah Merve'lerdeydim falan diye.
Ya ayak seslerinden falan artık aile bireyinin kim olduğunu anlıyorsun. Aa odaya geliyor, kapa annem geliyor. Nereden biliyorsun?
Ayak sesinden tanıyorum.
Ses bile etmiyor. Bir de uyuş şeklini de değiştiriyorsun. Annem gelir yüzüme bakar. Uyumuyor muyum, uyumuyor muyum? Anlar.
Ben arkamı dönük yatayım. Babam fark etmez diyorsun. Önden böyle uyuyor taklidi yapıp geçiştiriyorsun.
Aynen. Ama mesela erkeklerde o yok. Küçüklükten beri çok rahat yaşıyorlar. O yüzden beyinlerinin yalan kısmı belli bir yaştan sonra geliştiği için kadınlara göre aslında daha şeyler.
Anne ben çıkıyorum.
Yakalanıyorlar direkt bir kere. Yalan söyleseler bile yakalanıyorlar.
Ya bir de iplemiyoruz havasına veriyorlar. Evet, kompleksleri var.
Bizim sünnet düğünümüz var, sünnet düğünü.
İşte evet.
O günü alkışlanarak yüzlerce insan o falan diye alkışlayarak o günü kutluyoruz biz yani.
Altın falan takıyorlar.
Oyuncular bitti maşallah.
Bizim bizim savunacak bir şeyimiz yok. Mahremiyeti ortaya döküyoruz yani.
Peki sizce kadınların en saçma yalanı ne?
Ya o yüzden yalan söyleyemiyorlar. Duyduğunuz en saçma yalan.
Kadınların en saçma yalanı.
Evet, sizin duyduğunuz.
Ben daha hiç duymadığım için bilmiyorum yani o yüzden.
Ben ilişki düşünmüyorum.
Abi, Bu erkekte de var.
Evet, senle senle ilişki düşünmüyorum
Bence yalan değil bu.
Bu en büyük aynen mev- problem sende değil.
demektir o.
Bu erkekte de var bu arada. Bir kere abi adam bir tanesi geldi bana dedi ki ben ilişki istemiyorum dedi. Aradan bir ay geçti adam şu an evleniyor.
Hayır ama işte anlamı şu, senle ilişki istemiyorum.
Hadi lan <laughs> diyesim geliyor benim de.
Mesela kadınlar en çok şeyi kullanıyor. Ciddi ilişkiye hazır değil.
Evet, değiliz.
Ne alakası var?
Henüz o varlık
Şey ben hazırım hayatım.
Henüz derken yüzüğüm var.
dönemindeyiz. Hayır, ben artık hazır hissettiğim için seni seviyorum.
Ben de hazır hissediyorum.
Ama yani prime dönemleri oluyor. Ama bu erkekler prime dönemlerinden çıkamıyorlar. Kadınlar hadi bir nebzeden sonra diyor ki abi yeter günübirlik günübirlik sıkıldım. Bir adam olsun abi korusun her yere takayım koluma götüreyim diyorsun. Bir bakıyorsun mekanda tacize uğruyor.
Şey oluyor bu. Bir kızı 50 kişi ister ama duygusal boşluğunda yakalan kazanır. Bu oluyor biraz da.
Birazcık öyle. Birazcık öyle sanki. Şimdi kadınların da duygusal boşluğunu gömmeyelim şimdi ya.
35 kişi, 40 kişi aynı anda 50 kişiden mesaj falan oluyor duygusal boşluk.
Peki sizce hangi taraf daha çok yalan söyler? Erkekler mi kadınlar mı?
Kadınlar.
Kadınlar. Tabii ki de kadınlar.
Net.
Yakalanmayız sadece.
Heh, işte bu yüzden erkekler düşünmüyor işte.
Bak yakalanmayız değil aslında. Mesela şimdi erkek yalan söylediğini sen mesela sen yalan söyledin diye vurguluyorsun ya.
Hı hı.
Erkek açıklama yapmıyor. Mekanı terk ediyor, kapıyı çekip gidiyor. Sen onu yalan söylediğini anlıyorsun.
Hayır işte.
Hoş mu yani bu?
Ama kadın kadın işte şey yapıyor, onu savunuyor, savunuyor sonra şey ha doğru söylüyor falan açıklama yapıyor falan diyor.
Bir, bir de be- bak şimdi aldatmanın anlamı yok. Gerçekten anlamı yok. Hadi bunun savunacak bir sebebi de yok.
Bunun savunacak bir tarafı da yok.
Ama kadınların genelde yalan söylediği konular baskı. Üzerine kurduğu baskı.
Aslında Damra'nın az önce açıkladığı gibi.
Mesela arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum der. Bu doğrudur ama ne giydiğini sorduğunda yalan söyler.
Fotoğraf falan ister.
Neden? Baskı. Baskı yani.
Evet.
Bunu ben de yapıyorum.
Okulun ilk zamanları ben de yaşamıştım.
Yok canım <laughs> ne yapması? Ama yani yapılıyor. Erkeklerin yalan söylediği konular saçma.
Biz ondan isyan ediyoruz zaten şu an.
Bir de aslında yalancı
Burhancığım sakin ol.
Aslında doğruyu söyledi de bir problem olmaz gibi.
yalancı olarak belirtmemizin sebebi yakalanmaları.
Ya da direkt ayrılsın kanka yani.
Ya yakalanmak değil aslında.
Aldatıyor.
Kadınlar zaten bir soru soruyorsa o sorunun cevabını biliyordur.
Evet.
Sen ya doğruyu söyleyeceksin ya da sıçacaksın yani.
Ama so- sorun zaten şurada.
Evet. Ya sınıfta kalacaksın ya geçeceksin gibi.
Adamlar zaten yalanı bir kadın gibi söyleyebilseler yakalanmayacaklar ve yalan söyledikleri ortaya çıkmayacak. Yalancı olmalarının sebebi bu. Yakalandıkları için.
Bir de full inkar.
Evet.
Asla kabullenme olayı yok.
Sonuna kadar, ölümüne kadar inkar.
Şey diyorum, mesajları gördüm
Ya ne alakası var?
Heh.
misal. Ben değil kuzenim
Sen benim telefonumu bana...
E, Aynen kuzenim yazmış.
yazmış. İşte uyudun mu falan yazmış gacıya. Ben yapmadım. Ya hataya yeltenmiş olabilirsin ya da yanlış.
Kuzenimin sevgilisi.
Kabul et. Kabul etse bir nebze barışma ihtimali var.
Bir de erkeklerin en çok söylediği yalan şey mesela sevgilim varken bir kıza yazıyorsan ya arkadaşımı ayarlayacaktım da onun adına yazdım falan muhabbeti.
Aynen aynen.
Ay evet.
Bu çok söyleniyor.
Ama bazen o gerçek oluyor biliyor musun?
Ya gerçek olsa bile aldattı sayarım.
Nereden bileceksin gerçekten?
Ne alaka kızım medeni ol biraz
Arkadaşının ağzı eli yok mu? Gitsin
Evet.
ya.
yazsın ya. Bana ne?
Ama şimdi şöyle düşün mesela bir ilişki yaşanıyor, bitiyor. Çocuk gidiyor kuzenine diyor ki böyle böyle beni engelledi falan vesaire.
Hı hı.
Sen bir yazsana.
O muhabbet
Kardeşim o kuzen yalan. Kuzen
Ama
erkeklerde yok ya.
diye birisi yok.
O muhabbet yok erkeklerde.
engellemişse engellemiştir yani.
Hayır bu gerçek bir şey mesela.
Öyle bir şey yok ya.
Niye şansını zorluyor?
Uğraşmaya gerek yok. Aynen niye zorluyorsun ki engellemişse engel görüşmek istemiyor demek ki bitmiş yani.
Evet. Evet.
Şimdi bunu hala yaşayan biri olarak konuşuyorum.
Ama gündem burada hayır hayır ama gündem burada ilişkiyi yaşayan çocuk değil. O
Söyle.
O zaman bunu hanımına söylemeli.
telefonun sahibi olan çocuk.
İlk başta söyleyecek.
Evet söylemeli böyle böyle bir şey var.
Ya sıkıntılı bir ilişkideyse eğer
Ha ben buna yazıyorum haberin olsun demeli.
Söylemeli ki problem çıkmasın anladın mı?
Aynen.
Yalan söyleyemiyorsun zaten. Bari baştan söyle ki ne yaptın belli olsun. Sıkıntı çıkmasın sonra da.
Evet bu da farklı bir
ve bugün
Evet.
bakış açısı.
de klişe yalanları konuştuk.
Evet erkeklerin.
Biraz karman çorman oldu ama.
Abi bilmiyorum insanda bitiyor ya. Ben yakalanmam yani. Yalan parayla olsa kredi çekerim anasını satayım.
Haydi sus ya.
Aa.
Sessiz alır mısınız burayı montaj?
Ama çok profesyonel erkekler de var.
Harbi yakalanmam ben.
O konuda bazı adamlara kesinlikle saygı duyuyorum.
Hayır genelde saf kızlara denk
Henüz henüz karşısına gelmedim.
Lan ne alakası var oğlum?
geliyor onlar.
Bütün erkekler profesyonel bence.
Profesyonel değiller aslında. Saf kızlara denk geliyorlar.
Saf kız da değil ki.
Alakası yok.
Var öyle çok saf kızlar ya. Kemal'in yapmaz muhabbet var ya öyle kızlara denk geliyorlar.
Evet.
Kendilerini profesyonel zannediyorlar.
Kemal
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanal şuralarda bir yerde işte.
oralara bir yerlere koyarız artık biz.
Burada işte abone olursunuz.
Teşekkür ederim.
Zil zil.
Teşekkür ederiz.